Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Davut. Bugün sizinle beraber YouTube kapak fotoğrafı nasıl yapılır ve Picmonkey nasıl kullanılır, onun hakkında video hazırladım. Öncelikle Google'a girip, Google görsellere girip wallpaper yazıyoruz. Veya başka bir şey yazabilirsiniz. Mesela gaming oyun kanalınız varsa gaming wallpaper. Ne bileyim işte seyahatle alakalı bir kanalınız varsa travel wallpaper yazabilirsiniz. Ardından Google'a yazdıktan sonra görsellere geliyoruz ve buradan araçlar diyoruz. Buradaki araçlar sekmesine, sayfasına tıklıyoruz. Buradan sonra yapacağımız şey ise bu alacağımız fotoğrafın boyutuna karar vermek. Buradan boyuta tıklayıp tam boyutu siz girin seçili yazılı olan sekmeye tıklıyoruz. Ve buradan genişliğimizi kapak fotoğrafı için, YouTube kapak fotoğrafı, yani o dikdörtgen üstte belirtilen, şurada göstereceğim. Şu, yani şurada görmüş olduğunuz fotoğraf için boyutları 2560'a 1440 olarak giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra git diyoruz. Ve bundan sonra yapacağımız şey kendimize güzel bir arka fon seçmek. Ben mesela bunu seçtim. Hemen bunu masa üstüme atıyorum. Ve kendime kullanacağım birkaç tane efekt seçiyorum. Yani efekt dediğim, şöyle hemen size göstereyim ama ben nereye attım bunu? Evet, buraya atmışım. Mesela böyle PNG olması lazım ama yani dış çerçevesi veya kapak fotoğrafından başka bir şey görünmemesi için PNG formatta olması lazım. Bunu da nasıl yapıyoruz? Hemen şuradan bir tane daha sizin için göstereyim. Ne arayalım? Motif PNG. Buraya da yine PNG yazıyoruz fakat boyutları değiştirmeyi unutmayın. Benim gibi böyle saçma sapan şeyler çıkmasın aranızda. Motif yazdıktan sonra yine herhangi birisine tıklıyorum. Ve önemli olan nokta burada devreye giriyor. Şu görmüş olduğunuz gibi arkası beyaz değil, kareli, böyle damalı olarak görünüyor. Siz de bunları atmaya çalışın bilgisayarınıza. Hani eğer oldu ki atamadınız, o zaman paint.net diye bir uygulamamız var. Onun da incelemesini çekeceğim. Hatta buna link olarak koyabilirim paint.net'i. Onu da size kullanmasını göstereceğim ama siz özellikle bunları seçmeye devam edin. Ha, seçemediniz. Dışı beyaz kaldı. Mesela burada göstereyim size. Motif mesela. Bu PNG'dir muhtemelen ama yani bu PNG. Her neyse işte dışı beyaz olanlardan ve damalı olmayanlardan olduğu zaman paint.net uygulamasını kullanmamız gerekiyor. Onu da ben göstereceğim nasıl olduğunu. Bak, ayıp ediyorsun. Alamadık, bunu aldık, tamam. Şimdi sıra geldi Picmonkey'i açmakta ve yapacağımız şeyleri picmonkey.com birleştirmekte. Picmonkey yazdıktan sonra böyle bir şey çıkacak. Bunları hiç aldırmayın. Yukarıdan Edit Photo'ya tıklıyoruz. Ardından açılmasını bekliyoruz. Ömrümüz beklemekle geçti. Yeter be, yeter be. Ne beklettin? Şimdi yapacağımız şey buraya, yani şu görmüş olduğunuz yere bilgisayarımıza attığımız wallpaper'ı eklemek olacak. Bunun için şu kelebek olan şurada görmüş olduğumuz şeye tıklıyoruz. Add your own diyoruz. Sonra computer, yani bilgisayarımızı seçiyoruz. Nereye attıysak eğer masa üstümüzü wallpaper olarak seçiyoruz. Bunu attıktan sonra yapacağımız bir işlem daha kaldı.
Şu görmüş olduğunuz hani ayarlama gibi bir şey var ya. Ona tıklayıp resize diyoruz. Buranın şimdi büyüklüğünü, şu keep proportions falan yazıyor. Okuyamıyorum şimdi. Onu kaldırın. Yoksa olmadığı zaman kendiliğinden ayarlar. Tekrar buraya YouTube kapak fotoğrafımızın boyutlarını giriyoruz. Yani neydi? 2560'a 1440. Heh, gireceksin inşallah. Tamam. Bunu apply diyoruz. Sonra zaten kendisi boyutlarını ayarlamış oluyor. Biz de hemen kendi kapak fotoğrafımızı indirmiş olduğumuz internetten kapak fotoğrafımızı hemen buraya sığdırıyoruz. Genişletiyoruz. Evet, genişlettim. Fazla kenarına köşesinde takılmasına hiç gerek yok. Sonuçta bu şey değil yani. Render değil. Şimdi kapak fotoğrafımız tamam. Ne yapmıştık? Motif indirmiştik. Bir de SS diye bir şeyimiz vardı bizim. Onları da yine aynı şekilde bu kelebeğe tıklayarak Add Your Own seçeneğinden ekliyoruz. Motifimizi ekleyelim ilk önce. Motifimizi ekledik. Şimdi bunun boyutlandırmasına ve renklendirmesine karar vereceğiz. İstediğiniz her şekilde bunu şey yapabilirsiniz. Nasıl diyeyim? Renklendirebilirsiniz. Şekil verebilirsiniz. Fakat yerleştirmede çok önemli olan bir nokta var. Eğer kapak fotoğrafınızın şu şekilde tam olarak yazılarının belirli olarak görünmesini istiyorsanız burada yapmanız gereken çok basit bir şey var. Hepsini ortalayıp hizalayıp tam görünecek şekilde koymanız lazım. Ki bunun için birkaç kere denemeniz gerekiyor. Yani indirip bilgisayarınızı YouTube'a atmanız gerekiyor. O yüzden yapacağım şeyleri iyi izlemenizi tavsiye ederim sonuna kadar. Buradan işte istediğimiz gibi rengine karar veriyoruz. Şöyle bir toz pembesi rengi yapalım. Şu SS'yi de ekleyelim. Bunu da yine aynı şekilde boyutlandırıp renklendirmesini yapalım. Bunu da pembe yapalım. En sevdiğim renk. Şimdi yazıyı nasıl ekleyeceğiz? Yazıyı zaten çok belli burada. TT olarak göstermiş. Oradan anlıyorsunuz. T yani text olarak göstermiş. Burada gayet güzel yazı fontları var. Fakat şu yan tarafında görmüş olduğunuz taç şeklinde olan şeylere girmeyin. Ha, istiyorsanız girin ama paralı bunlar. Dikkat edin. Para vermek istemiyorsanız bunları yapın. Şimdi buna tıklayıp Add Text, şurada görmüş olduğumuz Add Text'e basınca buraya bir tane şablon geliyor. Buraya çift tıklayıp ne yazmak istiyoruz? Mesela kanalımızın adı ne olsun? Test olsun. Buraya yazdık. Sonra bu testi renklendirmek için yine üzerine çift tıklıyoruz ve böyle bütün hepsini seçili yapıyor. Ondan sonra böyle istediğimiz gibi renklendirme yapabiliyoruz. Bu ne renk olsun? Bu da kırmızı olsun hadi. Tamam, renklendirmesini yaptık. Şimdi ne yapacağız? Buna size yani büyüklüğünü ayarlayacağız. Büyüklüğünü de buradan istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Eğer özel bir efekt vermek istedik, hemen buradan Blend Modes yazıyor. Bunları yani şeyleri, modlarını ekleyebiliyoruz burada. Güzel modlar var. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yazı ne yaptınız? Ters çevirmek istediniz. Hop hemen buna basıyorsunuz. Veya ne yaptınız? Dikine doğru ters çevirmek istediniz. Hop buna basıyorsunuz. Ters oluyor. Mesela bu neye yarar? Böyle yaparsınız. Buna şöyle CTRL-C, CTRL-V yaptığınız zaman bir tane daha çıkar. Şöyle aynı yere hizalayıp böyle yaptığınız zaman ve buna bir de efekt koyduğunuz zaman şöyle sanki bunun yansımasıymış gibi gösterebilirsiniz. Yani bence çok hoş bir detay oldu böyle. Sen çok hoş bir detaysın. Evet, şimdi bunu ne yaptık? Ortaladık güzelce her şeyini. Şunu da biraz şey yapalım. Şimdi ne kaldı yapacağımız?
Kaydetmek. Bilgisayara kaydet. Öncelikle kesin emin oluyorsunuz. Ortaladınız mı? Ortaladınız. Evet. Şimdi bunu şu yukarıda görmüş olduğumuz save yerine geliyorsunuz ve buraya üye oluyorsunuz. Yani direkt Facebook'ta da giriş yapabilirsiniz. Ben direkt Facebook'ta giriş yapıyorum mesela şu anda. Save kısmına bastıktan sonra girişimizi yaptık. Şimdi karşımıza direkt zaten böyle bir ekran geldi. Bu ekranda da işte yine aynı şekilde kalite şeyleri var. Kalitesini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Yine boyutunu mesela yalnızca kapak fotoğrafı için kullanmayacaksınız. Bunu save to my computer diyerek kaydettikten sonra bilgisayarınıza tekrar boyutlandırıp tekrar isimlendirip mesela kanal fotoğrafı olarak da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi bunu save to my computer diyoruz. Buradan masa üstünden istediğimiz bir şeyi seçiyoruz. Şimdi geriye ne kaldı? YouTube'a atmak kaldı. YouTube'a düzenli bir şekilde atmak kaldı. Bunun için ne yapıyoruz? YouTube sayfamıza geldik. Bakalım bu arada kesin emin olalım. Evet, kapak gelmiş. YouTube'a geldik. YouTube kapak fotoğrafımızın üzerine kanalım kısmından geldiğimiz zaman şöyle bir kalem şekli gelecek. Bu kaleme tıklıyoruz ve kanal resmini düzenle diyoruz. Kanal resmini düzenledikten sonra bilgisayarınızdan fotoğraf yükleyin çıkar. Buradan kendi yüklemiş olduğumuz artık resmimiz neredeyse onu seçiyoruz ve yüklenmesini bekliyoruz. Biraz uzun sürebilir, kusura bakmayın benim bilgisayarımdan dolayı. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde ortaladığımız için çok bence mükemmel çıktı. Bunu böyle kırpmayı ayarla da diyebilirsiniz. Yani ne diyelim, yalnızca testi mi istiyorsunuz? Test kısmını veya şöyle bir şey mi istiyorsunuz? Kırpmayı ayarla diyerek cihazlarda ön izlediğiniz zaman böyle güzel şeyler de ayarlayabiliyorsunuz. Hemen mesela bunu yaptık diyelim. İstediğimiz gibi oldu. Seç diyoruz. Kanalımızda anında çıkıyor gördüğünüz gibi. YouTube kanal fotoğrafı yapmak bu kadar kolay aslında bence. Siz de istediğiniz şekilde kendi fotoğraflarınızı, kendi kanalınıza özelleştirme işlemlerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.